Dostlar herkese selam. Evet, yine yollardayız. Bolu'nun Kıbrıscık bölgesine gidiyoruz. Ee, Kıbrıscık bölgesinde Bafra koyunu çek- çekeceğiz. Belki de Türkiye'nin en büyük özel Bafra koyun çiftliğine gidiyoruz. Yaklaşık beş yüz tane anaç olduğunu bana bildirdiler. Ee, bu çiftlikte çekimler yapacağız ve Bafra koyununu ben daha önce çekmiştim ama bu kadar detaylı çekmedim. Bu sefer çok detaylı bir çekim olacak. Bafra koyununun tüm özelliklerini biliyorsunuz. Bafra koyunu daha detaylı bahsedeceğim. Bafra koyunu e, ak, şey, e, karayaka ve e, sakız ırkının birleşmesinden ortaya çıkmış bir ırk. Bununla ilgili tüm detayları paylaşacağız. Yolumuza devam. Yaklaşık bir, bir buçuk saatlik daha yolumuz kaldı. Yavaş yavaş gidiyoruz. Dağa doğru tırmanıyoruz. Kıbrıscık'ta görüşmek üzere. Dostlar herkese selam. Evet, muhteşem bir yerdeyiz. Bolu'nun Kıbrıscık ilçesindeyiz. Yanımda bir veteriner hekim, bir belediye başkanı ve bir mali müşavir var. Bu arkadaşlar bir araya gelmişler ve bir çiftlik kurmuşlar. Ama çiftlik ne çiftliği biliyor musunuz? Bafra Koyun Çiftliği. Türkiye'nin ilk ve en büyük Bafra Koyun Çiftliği'ndeyiz. Bu çiftliğin kuruluş hikayesini kendilerinden dinleyeceğiz. Ben aralarında olmayacağım. Bazen bana diyorsunuz ki çok konuşuyorsun. Bu sefer hiç konuşmayacağım. Onları dinleyeceğiz. Ama daha sonra başka programlarla beraber de kesinlikle Bafra koyununun bütün özelliklerini ayrı ayrı arkadaşlarımızla beraber dinleyeceğiz, bakacağız. Fakat bu sadece bu çiftliğin kuruluş hikayesi. Hep beraber dinleyelim. İyi seyirler.
Evet, merhabalar. Ben Doğan Dağ, önceki dönem Kıbrıscık Belediye Başkanı ama asıl kamudan gelmeyim.
Tabii ben önce çiftliğin isminden başlayarak anlatayım ki o da Kıbrısçı'yı anlatmış olacağım zaten. E, KİBERİS Bafra Koyunculuğu e, Damızlık İşletmesi. KİBERİS Kıbrısçı'nın e, milattan önce, önce sonra pardon e, yüzüncü yüzyılda KİBERİS kutsal Gürsu anlamını taşır ve buradan geliyor ve Osmanlı döneminde KİBERİS kazayı Kıbrıs'a dönüşüyor. Daha sonra ilçe küçüldükçe sonra cık eki alarak Cumhuriyet döneminde de Kıbrısçı'ya evriliyor. Ve bizim hikayemiz de bu şekilde başladı. Tabii daha çok İsmail'in anlatmasını isterim bu hikayenin başlaması. Çünkü onun emeği çok yüksek. Ve Kıbrıscık Türkiye'nin en küçük ilçelerinden bir tanesi. Bolu'nun en küçük ilçesi. Kaldı ki Batı Karadeniz'in de en küçük ilçesi. Ama e, Köroğlu'nun at, at koşturduğu mekanlar burası. Bu anlamda da evet farklı bir yapıya da sahip. İsmail'cim istersen sen hikayeye başla abi.
Evet, ben İsmail Özdemir, veteriner hekimim. seksen dört Ankara mezunuyum. Yurt dışında ihtisasımı yaptıktan sonra ben gerek kamuda e, kısa bir süre, daha sonra e, uluslararası firmalarda, ulusal firmalarda, hayvan sağlığı firmalarında yöneticilik görevlerim oldu. En son kendi firmam e, A N C'yi, hatta bunun bünyesinde çiftliğim agromarketleri eminim birçok izleyenler hatırlayacaktır. Projesini de başlatan kişiyim. Firmam daha sonra uluslararası firmaya devrettikten sonra böyle bir projenin peşine düştüm. Ee, bir parça benim bu projede ilgimi çeken kişi e, Profesör Tayfur Bekyürek, benim dönem arkadaşım Veteriner Fakültesinden. Kayseri Erciyes Veteriner Fakültesi Doğum ve Jinekoloji Kürsü Başkanı. Pek çok koyun ırkını denedi kendisi ve zamanında Kayseri'de davet etti beni ve BAFRA koyunundan bahsetti. BAFRA koyunu benim de hocam olan bizim efsanevi bir zooteknist hocamız var.
Halil Bekyürek.
Halil Akçapınar. Onun geliştirdiği, TİGEM bünyesinde onun geliştirdiği bir ırk. İsterseniz kısaca ben bir ırkın özelliklerinden bahsedeyim. Bu biliyorsunuz Ege sahil bölgesinin çok değerli bir koyunu var, sakız. Ancak sakız ırkı verim özelliklerini kaybetmeye başlıyor kara iklimine doğru gittikçe. Bu özelliklerini kaybetmemesi için yine Karadeniz'in, Doğu Karadeniz'in bir değerli etçil ırkı Karayaka'yla buluşturuyorlar. yüzde yirmi beş Karayaka, yüzde yetmiş beş sakız kanı içeriyor. Ortaya BAFRA koyunu çıkıyor. BAFRA koyunu sakız özelliklerini, o yüksek verimini, Karayaka'dan et kalitesini alırken bu kara iklimine de mükemmel adapte olabilen değerli bir ırk. Ancak sayısı çok az. TİGEM'in bünyesinde çok az sayıda damızlık BAFRA koyunu var, e, damızlığı. E, bunun e, peşine düştük. İlk yıl bir otuz adet, ikinci yıl tekrar bir otuz adet, üçüncü yıl ise yüz elli adet damızlıkla e, başladık. E, belki Abdullah arkadaşımız bu hikayeyi aktarabilir. E, bu arada tabii bizim bir ortağımız daha var, Alaaddin Karadoğan. O toplantılarından dolayı Bolu'dan gelemedi, bugün bizim aramızda olamadı ama umarım e, bir başka programda onunla beraber oluruz.
Evet, ona da, ona da buradan bir selam göndermiş olalım.
Evet.
<laughs>
Evet, herkese merhaba. Abdullah Bayramoğlu, mali müşavirim. İstanbul'da faaliyet gösteriyoruz. Türkiye'de orta ve üst segmentte uluslararası ve yerel birçok firmaya vergi ve mali danışmanlık yapıyorum aslında meslek olarak. İsmail Özdemir'le dostumuz tabii iki bin on beş yılında da A N C'den başlıyor. O şirketlerin tamamında vergi danışmanı olarak görev yapıyor idik. Ve beraberinde iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında bu çiftliğe yapmış olduğumuz ziyaretle ben de kıymetli ortaklarımın arasına katılmış oldum. iki bin on sekiz yılında yapmış olduğumuz ziyarette bu işletmede altmışa yakın damızlık Bafra koyunu vardı. Ve burada keyifli bir birliktelik, bir toplantı, sohbet gerçekleştirdik. Akabinde bu işletmenin daha ileriye taşınması gerektiği fikri burada olgunlaşınca biz de İstanbul'a döndüğümüzde bu projeyi daha fazla nasıl geliştirebiliriz? Bizim finansal bilgilerimizle birleştirip bunu nasıl orta üst segment bir işletme haline getirebiliriz diye tartıştık, düşündük ve o dönemde TİGEM'le bir iletişim kurma şansını yakaladık. İşte o dönem TİGEM'e özel sektörden genel müdür olarak atanan Sayın Ayşin Işıkgece hanımefendinin den bir randevu talep ettik. Yine kendi özel sektör bilgi birikim ve network'ümüzle. Sağ olsunlar bizi kırmadılar o dönemde iki bin on dokuz yılında ve biz Ankara'ya İsmail Özdemir'le beraber bir iş seyahati planladık ve gittik. E, orada da bu projemizden bahsettik. Bafra, Bafra koyununa e, yatırım yapma isteğimizden, özel sektörün bu anlamda ilk müteşebbis işletmesi olmayı istediğimizden kendilerine bahsettik ve e, tabii Bafra koyunu e, TİGEM bünyesinde geliştirilmiş, işte hocamızın katkılarıyla belli bir noktaya getirilmiş bir koyun olmasına rağmen TİGEM biraz da tabii devletin bakış açısıyla birlikte bunu çok e, üst segment bir sayıya ulaştırabilmiş bir e, şey de yok ortada. Ellerinde sınırlı bir takım Bafra kaynağı var. Bu Bafra kaynağını da gerçekten bunu kullanmak isteyen işletmelere çok sınırlı sayıda veriyorlar. Tabii otuz tane damızlık alıp bunu bir anda saf ırk olarak yüksek noktalara taşımak istediğinizde bu çok ciddi bir zaman gerektiriyor. Çünkü bu hayvanın doğum periyotları belli, yavru adetleri belli. TİGEM'de bu sınırlı kaynaklarını biraz sınırlı kullanıyor. Sağ olsunlar iki bin on dokuz yılında bizim e, girişimlerimizle beraber TİGEM'den herhalde ilk seferde e, yüz elli tane e, damızlık koyun materyalini alan ilk işletme olduk. Ve iki bin on dokuz yılında e, ben de biraz da bu <laughs> hani bu toplantının vermiş olduğu e, şeyle, sinerjiyle beraber biraz da bize uzak olmasına rağmen bir anda kendimi kıymetli abilerimin yanında ortak olarak <laughs> buldum. <laughs> Ve bizim de koyunculuk ve bu damızlık işletmesine girişimiz bu şekilde oldu. Zaman içerisinde iki bin on dokuz, iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki derken biz de beraber bu sektörün içerisinde biraz piştik. Benim kişisel merakımla beraber olgunlaştı bu süreç. Şimdi ben de bu işletmenin bir parçası olarak satın alma tarafında, yem tedariki tarafında, üretilen materyalin satışı tarafında ve işletmenin finansal yönetimi anlamında ortaklarımla beraber görev alıyorum. Bu tarafı biraz daha yönetmeye çalışıyorum.
Daha önce hiç şey yok değil mi? Daha önce hiç hayvanla, koyunculukla ilgili bir
Hayır hayır herhangi bir e, hayvancılıkla ilgili bir e, benim bir deneyimim yok. Fakat hani e, Anadolu'da büyüdük. Kişisel bir takım meraklarımız vardı ama bu meraklarımız hiçbir zaman böyle bir profesyonel noktaya evrilmemişti. İşte bu, ben aslen Tokatlıyım, Tokat Zileliyim.
Nerelisiniz aslında?
Tabii ailemiz orada doğduk, büyüdük. Üniversite için İstanbul'a geldik ve bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri de İstanbul'dayım. Orada ticari faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Tabii yerel çocukluğumuzun getirdiği bir heyecan var, bir, bir merak vardı. Tabii aslında merak ve heyecan olmazsızın hani bu işletme kesinlikle olmaz. Bunu net bir şekilde söylemek isterim. Çünkü hani coğrafyayı görüyorsunuz, ondan sonra hayvanları görüyorsunuz. Köpeklerimiz var. Sonra bu tamamen bir heyecan işi olmak durumunda. İşte biz İsmail Bey'le beraber İstanbul'da profesyonel yöneticilik yapan insanlarız. Ama yani o İstanbul'un o kurumsal ağır havasından bir merakınız, bir heyecanınız yoksa sizi bu coğrafyaya birilerinin getirmesi çok kolay değil yani. Kaldı ki beraberinde hayvancılığın da içinde bulunmuş olduğu ağır şartları da belki birazdan konuşacağız. Hani üç yıldır biz bu işi yapıyoruz ama takım zorlukları da beraberinde yaşadık. Ülkenin içerisinde bulunmuş olduğu hayvancılık koşullarının ağırlığı, hayvancılığın ve tarımın işte yeterli finansal ya da ekonomik değere ulaşamıyor olması, o da belki başka bir toplantı konusu ya da asıl önemli olan konu bu. Biz biraz işte İstanbul deneyimlerimizi ve beraberindeki birikimlerimizi burada hayata geçirdik ve ortaya herhalde, bilmiyorum abartı olmaz, Türkiye'nin tek özel sektör sadece Bafra koyunu yapan bir işletmesi doğdu. Materyal olarak da sanırım TİGEM'den sonra en çok damızlık materyali elinde bulunduran tek işletme biziz. Ama bu ciddi bir finansal güç ve <laughs> mücadele gerektirdi. Bunun ağırlığını İstanbul şartlarıyla birleştirerek biz burada bunu bir paçal yaptık. Dayanmaya ve mücadele etmeye devam ediyoruz.
Dişileri satmıyorsunuz hiç herhalde.
Dişi satmıyoruz e, şu anda ama e, evet bir evet evet
Bir küçük örnek var. Bir ordudan talep oldu. Ona verdik. O kadar.
Yani dişileri e, satmıyorsunuz.
bir
E, yani erkekleri damızlık ve etliye satıyorsunuz herhalde.
evet erkekleri e, yani kendi doğanların içerisinden belli bir sayıda erkeği kendimize e, ayırıyoruz. Kalan erkeği etlik olarak veriyoruz. E, bir dişi damızlık satışımız oldu.
Küçük, evet.
Küçük bir, çok minimal bir adette Ordu'ya verdik. E, çok da memnun kaldılar. Bizim için de ilk ilk denemeydi. Biz biraz daha bunu üst seviyelere taşımak istediğimiz için dişi materyali şu anda e, elimizde tutuyoruz.
Hedef ne?
Hede, o zor soru, yani hedefi sürekli geliştiriyoruz.
Şimdi ben konuşabilirim zannediyorum.
Tabii.
Şimdi biz orijinal haliyle biz beş yüz dişi damızlık üretmeyi ve burada dondurmayı, bunun üstündekini dışarıya vermeyi, işte gençleştirme, onun dışında bir takım seleksiyonlarla elit bir sürü sahibi olmayı planladık. Aslında beş yüz hedefimizde hala duruyoruz ama sayı artıyor. Özellikle bu koşullarda böyle bir kıymetli damızlığı artırmak da iyi bir fikir. Dayanabildiğimiz kadar dayanıp bu sayıyı artırmayı planlıyoruz.
Dayanıp, evet.
O çerçevede yatırımlarımız devam edecek. E, e, tahmin ediyorum bin olur ama binin üzeri bizi zannediyorum zorlamaya başlayacaktır.
Bin olur. Evet.
E, beş yüz bu arada beş yüz var.
beş yüzü bulduk bu arada tabii. Hani bulduk.
Yeni gelen kuzularımız da dişilerle falan yedi yüz sekiz yüzü buluyor E, şu anda.
yedi yüz buluyor damızlık sayısı.
Şimdi ben Doğan arkadaşımıza bir eklemeler yapayım. E, Kıbrıscık'tan bahsetmek isterim. E, çok küçük bir ilçe. Kıbrıscık Türkiye'nin en küçük ilçelerinden bir tanesi. E, e, halkının böyle eğitime çok önem verdiği e, bir yer. Dolayısıyla buradan e, yani okuma oranı inanılmaz. Herhalde Türkiye'nin en yüksek ilçelerinden ya da bölgelerinden bir tanesi.
Yüzde yüze yakın.
Ancak tabii okuyan insanlar genellikle büyük şehirlerde dışarıdalar.
Göç veriyor, evet.
E, iş olanaklarının kısıtlı olması nedeniyle sürekli dışa e, göç veriyor. Şu anda bin beş yüz iki bini geçmeyen e, bir nüfus var burada. Çok küçüldü. Biz e, buraya örnek bir işletme de e, olsun istedik. Yani bu bir yanıyla bir sosyal e, proje. Ancak bu projelerde hikaye çok güzel başlıyor. Fakat bir müddet sonra ekonomik koşullar nedeniyle, verimsizlikler nedeniyle olay bitmeye başlıyor.
Evet.
Yani sizin örnek olacak dediğiniz işletmenin finansal olarak karlı, kazançlı bir işletme de olması lazım aynı zamanda etrafa örnek olması için.
Kesinlikle.
Bu çerçevede e, tabii kayıtlarımızı müthiş bir dikkatle tutuyoruz. Sadece hayvan sağlığı, yani koyun sağlığı, efendim işte döl verimi, işte beslenme gibi e, faktörler değil, bir işletmenin e, cari bütün giderlerini, gelirlerini çok büyük bir dikkatle tutuyoruz ve bunları analiz etmeye çalışıyoruz. Çünkü bizi örnek alacak yetiştirici adayları da buna ihtiyaç duyacak. Biz istiyoruz ki, biz istiyoruz ki burası e, veya yani Bafra koyunu artsın, buna merak artsın, bizi örnek alsınlar, bizim bütün bilgi birikimimizi paylaşalım o insanlarla.
Görmesi lazım, evet.
Hem teknik olarak hem finansal olarak. Niyetimiz bu. Umuyorum bu bölgede biz geliştikçe daha da fazla dikkat çeker. Bafra koyunu yetiştirenler artar. Burası bir havza olur örneğin.
Evet.
Ve o zaman hakikaten sinerji çok artacak. Birlikte hareket edebileceğiz. Burası o, o yönüyle tanınan bir coğrafya da olabilir.
Coğrafya olacak. Aynen öyle.
Bu hakikaten hedefimiz. Buraya bir katkılarda bulunmayı çok çok istiyoruz gerçekten.
Çevreden alanlar var mı sizden damızlık hayvan?
Şimdi ona, tam ona gelecektim. Aslında şimdi bu damızlık çok kıymetli bir damızlık. İkizlik oranı çok yüksek bir e, ırktan bahsediyoruz.
Müthiş bir et kalitesi.
Müthiş bir et kalitesi var. Bakın yani hani biz burada kırk kırk beş kilo ağırlığında geldiğinde hayvanı e, satıyoruz. E, muazzam bir et kalitesi var. Hani insanlar genelde Marmara, Ege bölgesi e, koyunun, e, kuzunun kokusundan rahatsız olur. Bunda hiçbir e, o koku yok. Çünkü kuyruksuz bir hayvan. Çok verimli bir hayvan. Fakat beraberinde de bu verimli hayvana da e, iyi bakmanız gereken bir hayvan. Burada bakım çok önemli e, noktada.
Çünkü ikizliği çok yüksek. Hayvanı iyi beslemeniz lazım. İyi besleyebilmeniz için de ekonomik gücünüzün olması lazım. E, belki onu birazdan da bahsedeceğiz. Çünkü hayvancılık aslında ekonomik bir güç gerektiren iştir. Yani bu çok önemli bir kısımdır. Türkiye'de işte bu, bunun gelişemeyişinin altısının altında sermaye yetersizliği yatar ve beraberinde de biraz işte bu et politikası. Şimdi biz burada bölgesel rol model olmak istiyoruz. Bu bölgesel rol modele geçebilmemiz için bu işletmenin para kazanması lazım. Daha doğrusu Türkiye'de hayvancılığın para kazanması. Türkiye'de hayvancılık para kazanırsa buradaki yan işletme, diğer insanlar da evet ya bu insanlar bakın İstanbul'dan kalktılar geldiler, bunu burada yapıyorlar, bu işten para kazanıyorlar. Biz de para kazanmalıyız ya da kazanabilmeliyiz deyip işe girecekler. Biraz bunun belki ulusal siyaset düzeyinde de yer bulması lazım ki insanlar para kazandığında e, bu işe başlayacaklar. İşte bin dokuz yüz yetmişli yıllarda tabii sizler daha iyi biliyorsunuz bu coğrafyada binlerce hayvan varmış. Yani hani şu dağlar tepeler e, tamamen e, hayvan e, sayısıyla dolu. Bu insanlar o yıllarda bu işten para kazanıyorlarmış ve ailelerini idame ettirebiliyorlarmış. Ama bugün böyle bir şey yok. Bakın biz burada koca merayı, coğrafyadaki merayı birkaç sürü sahibi paylaşıyoruz. Bu bizim için çok büyük bir şans ama ülke adına da çok büyük bir şanssızlık. Şimdi bunun için önce et fiyatlarının belli bir noktaya gelmesi lazım. İnsanların bu işten para kazanıyor olması lazım. Para kazandıktan sonra da yatırıma e, geçiyor olması lazım. E, biz bu Bafra işletmesini burada yaptık. Yüksek ikizlik oranımız var. E, çok güzel ama şimdi burada ağır kış koşullarında buradaki işte Ahmet amcanın, Mehmet amcanın kendi ekonomik gücüyle bu hayvanlara bu kışın bakabilmesi lazım. E, o ne yapıyor? Klasik siz de e, karşılaşıyorsunuzdur. Diyor ki bir tane olsun, garanti olsun diyor. Yerli ırkları tercih ediyor. İşte o zaman da sizin yüksek verimli damızlıklarınız doğru mecrayı bulmuyor. Günün birinde inşallah bu işler Türkiye'de hakikaten hak ettiği yere gelir. İşte seksen beş milyon ülke nüfusu var. E, bakın bin dokuz yüz seksenli yıllarda kırk beş milyon nüfusa seksen milyon koyun varlığı varmış bu ülkede. E bugün geldiğimiz noktada işte devletin resmi kayıtlarında seksen beş milyon nüfusa elli elli beş milyon koyun varlığından bahsediliyor. İşte küçükbaş hayvan sayısından bahsediyor. Bu kadar yüksek bir nüfusa, bu kadar büyük bir coğrafyaya bu sayı çok az. Haliyle Türkiye'de önümüzdeki yıllarda biz damızlık ve damızlık materyalin çok daha kıymetli olacağını düşünüyoruz. Çünkü bu nüfusu besleyebilmenin yolu bu ülkede, bu ülkedeki ot yapısıyla, bu ülkedeki sınırlı tarım kaynaklarıyla küçükbaş hayvancılıktan geçtiğine inanıyoruz biz. Ee, bu anlamda küçükbaş hayvancılık önem arz ediyor. Burası da tam bir e, işte Orta Anadolu, işte Bolu ama Bolu'nun işte Ankara yüzü gibi düşünün. E, burası tam manasıyla aslında bir koyun coğrafyası. İnşallah hak ettiği yere gelir. İnşallah fiyatlar, e, yani et fiyatları bizim üretim maliyetlerimizi e, keyif verdirdiği noktaya geldiğinde e, herkes bu işi yapmak isteyecek ve herkes işte damızlık yapan işletmelerin kapısını çalacak. Biz de Türkiye'de tek Bafra işletmesiyiz. Yerli bir ırk. Ondan sonra İsmail Özdemir meslek itibariyle daha çok Araştırmalar yaptı ırk seçiminde. Ama biz işte yerli ve milli olanı
Evet.
<laughs> tercih ettik. Atalarımızın işte bu topraklarda yaptığı ırkların bu coğrafyaya uygun olduğunu, işte yıllar içerisindeki o seleksiyonla doğru olduğunu düşündük. İşte Mera, Mera'da da yerli ırkları tercih ettik. Bilmiyorum, inşallah da başarılı ve keyifli olur.
Ben de Abdullah arkadaşımı tamamlamak üzere bir öykü anlatayım. Ee, tabii daha önceki yıllarda burada yoğun koyunculuk yapılıyor ki insanların geçimleri o yönde. Ve e, Ankara Polatlı'ya buradan e, kış koşulları çok zor olduğu için e, kışın göç ediliyor. Ve zaten bize orada kışlak diye hitap ederler. E, kışlamaya gittiğimiz için. Tabii yoğun e, göçler almış. üç yüz ila beş yüz yıl arasında e, önceye dayanıyor oradaki göçler. Ve orada zamanla da yurt tutmuş e, birçok nüfusumuz var orada da gene e, Polatlı'da. Dolayısıyla evet, insanlar zor şartları e, mecburen terk ediyorlar. E, Abdullah arkadaşıma tamamen katılıyorum. E, devletin bu konuda ciddi bir e, planlama e, yapması gerekiyor.
iki bin on dokuz yılında mı kurdunuz burayı?
Aslında e, ufak ufak başlamıştık daha öncesinde aldığımız e, kısıtlı sayıdaki damızlık materyalle. Ancak iki bin on dokuzda olay tabii aldığımız o yüz elli damızlıkla birlikte başka bir boyuta e, çıktı.
Ciddi bir sayı ulaştı.
E, şimdi onu her geçen gün artırıyoruz.
Kaç çalışanınız var?
E, dört çalışanımız var e, şu anda.
Dört çalışanımız.
İki çobanımız bizim tabii yaz aylarında, e, ilkbahar ve sonbahar aylarında meradalar sürekli. E, kısaca bir e, bizim yetiştiricilik biçimimizden bahsetmek isterim. E, Tabii Kıbrıscık yine çok derece kara iklimine sahip bir yer. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte şu anda içinde bulunduğumuz bin bin yüz metre yükseltide e, otlar sararmaya ve besleyici özelliğini yitirmeye başlıyor. E, hemen bunun olmasıyla birlikte bizim bir ikinci ağılımız var bin üç yüz metrelerde.
Doğru.
Oraya e, götürüyoruz hayvanları.
Kapangaşı.
Kapankaşı mevkii dediğimiz bir alan. Orada da yine sararmaya başlamasıyla birlikte bin yedi yüz bin sekiz yüz metrelerde Köroğlu zirvenin eteklerinde bizim yaylalarımız vardır. Orada bir ağılımız var. Oraya getiriyoruz. Aynı şekilde de geri dönüşte bu şekilde bir kademeli olarak devam ediyor.
İndiriyoruz.
Dolayısıyla kış ayı o çok soğuk, dışarıda bir hemen hemen hani ot bulmasının imkansız olduğu dönem haricinde, üç dört aylık bir dönem haricinde tamamıyla meradan yararlanmış oluyoruz. Bu aslında geleneksel yetiştirme biçimi burada.
Doğru.
Biz hatalar yapmadık mı? Yaptık tabii. Şimdi bakın benim e, dostum Profesör Tayfur Bekyürek demişti ki neyi ne kadar biliyorsan bil. Eğer bu işe başladıysanız Amerika'yı hep yeniden keşfedeceksiniz. O hataları yapacaksınız.
Yapacaksın.
Yapmadan öğrenemiyorsunuz.
Aynen.
Biz iki yılda üç koç katımı gibi bir hevese katıldık, kapıldık ve döl verimi oranlarımız yüzde ellilere düştü. Hata bir.
Evet.
İki, bu kadar sert bir coğrafyada müthiş atıklar yaşadık bir kış. Sonucunu bulamadık. Hemen bunlardan bahsetmem gerekiyor.
Tabii.
Yine Tayfur arkadaşımız bunu dedi. Dedi soğuk su içiyor mu bu hayvanlar? Soğuk su ne? Buzu kırarak içiriyoruz. Soğuk suyun yavru atığını atmalarına neden olduğunu öğrenmiş olduk. Ama o arada da büyük darbeler yedik. Önlemlerimizi aldık. Hastalıklarla mücadelede müthiş istatistikler tutuyoruz gerçekten. Onları hani bazen olayları yaşayarak kötü sonuçlarını, <laughs> bazen önceden önlem alarak zannediyorum artık bu yıl bir olgunluk seviyesine ulaştık. Ve nihayet daha problemsiz, efendim hayvanın buraya çok daha adapte olduğu bir dönem yine yetiştiriciliğe devam ediyoruz.
Evet. Oldu.
Daha keyifli hale gelmeye başladı, onu belirtebilirim.
En son Amasya'dan aldığımızda TİGEM'de oradaki bir görevli şeyi söylemişti. Siz koyun almadınız, darphane aldınız, darphane.
Kuzu makinesi.
Ben onu asla <laughs> unutmuyorum.
<laughs>
Ee, ve hakikaten burada da yaşayarak görmeye başladık.
İkizlik oranından hiç bahsetmedik ona da.
Evet.
Şimdi ikizlik oranlarıyla ilgili ben bazen sosyal medyada da görüyorum çok abartılı mesajlar var. İkizlik oranları dişi başına ikizlik oranı bir nokta yedi bu hayvanda gayet normal. Koyunun sütü de yetiyor hemen hemen.
Yetiyor.
Bunun dışında eğer yetmediği durumlarda da biz kuzu mamasıyla destekleyerek bu
Tok, toklularda kaç, ergenlerde kaç?
bu toklularda bir buçuğa kadar düşüyor.
Düşüyor.
Dişilerde ise bir nokta sekiz bir nokta dokuza kadar çıkıyor.
Çıkıyor.
Ancak çok fazla e, kuzu vermesi de çok iyi sayılmayabilir. Mesela ikiz aldığımızda mükemmel e, yönetebiliyoruz.
Kilo yakalıyoruz.
üç yüz, dört yüz, beş yüzlerde ki daha geçenlerde bir beş yüz kuzumuz oldu. üçü yaşadı. Geçen sene bir beş yüz olmuştu, dördü yaşadı.
Dördü yaşadı.
Ama çok zorlandığımızı belirtmemiz e, gerekiyor. Flushing yapıyoruz ama flushing'i yapmamızın iyi mi kötü mü olduğu <laughs> konusunda kafamız biraz karışık. Çünkü hayvan zaten çok fazla kuzu veriyor.
Evet.
Çok fazla kuzu, çok fazla ikizlik, üçüzlük, dördüzlük, beşizlik iyi mi? Bunu e, hakikaten tartışmak gerekiyor.
Ama yılda bir kereye döndünüz artık.
Evet.
Yılda bir kereye e, acı bir deneyimden sonra döndük.
Dön.
TİGEM'deki e, arkadaşlarımızla da görüştüğümüzde zaten çok şiddetle yılda bir kez koç katımının e, iyi olacağını e, söylemişlerdi. Bu tabii çok bizim yetiştiriciliğimizi de kolaylaştırdı, basitleştirdi.
Tabii ki.
Ekim ayının başında, Ekim on beş gibi koç katıp e, Mart, Nisan aylarında da kuzularımızı alıyoruz.
on beşte katıyoruz. Zaten hani gelenekselde de bu yapılmış. Yani iki yılda işte üç kuzu katımın, koç katımında ortaya dönemselliği de ayarlayamıyorsunuz. Dönemselliği ayarlayamadığınızda da hayvanlara içeride bakmanız gerekiyor. İşte o da et, süt, fiyat dengesini aslında matematiksel olarak kurtarmıyor.
Her şeyi, her şeyi mahvediyor.
Yani çünkü biliyorsunuz belki ileride birazdan bahsederiz. Kaba yem maliyetleri inanılmaz. O yüzden hani demin bir mesajınız var mı dediğinizde hani yani finansal tarafa bakan kişi olarak şunu söyleyebilirim. Bu koyunculuğu yapmak isteyenler merası yoksa, yani koyunculuk merada yapılır. Koyunculuğa sekiz ay, dokuz ay mera desteği veriyorsanız ekonomik olarak bu işin üstesinden gelirsiniz ve para kazanırsınız. Ama tamamen intensif dediğimiz içeride koyun bakmak istiyorsanız bunun e, imkansız olduğunu, parasal olarak da buna dayanmanın e, çok kolay olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Süt işletmelerini bundan ayırıyorum. Yani hani e, süt E, evet, yani süt yapıyorsanız, e, koyun sütü yetiştiriyorsanız tabii ki de onu kapalı yapmanız lazım.
Evet evet, bu imkansıza yakın değil, imkansız.
Ama e, mera e, bu anlamda çok önemli. E, işte merada da hayvan bakacaksanız bölge coğrafyasını bilmeniz lazım. Ot şeyini iyi anlamanız lazım. Otun, yani hayvanın burun yapısının bile bu otu alabilecek işte esafta olması lazım. Bu da biraz yerli ırklarla mümkün.
Hangi ayda başlıyorsunuz otlatmaya ve nasıl kademe kademe yukarı çıkıp iniyorsunuz onu?
Doğan arkadaşımız işin daha çok operasyonel yönüyle ilgili.
Evet.
O belki daha da iyi cevap verebilir buna.
Ee, işte kuzlama bittikten sonra hemen e, zaten meraya çıkmaya başlıyor. Yani tabii kış koşulları ortadan kalktıktan sonra yani Nisan ayının başından itibaren meraya çıkıyor. E, bu gördüğünüz alanda e, işte çiftliğimize yakın alanlarda e, otluyor. Daha sonra burada havaların sıcaklamış, e, ısınmasıyla birlikte tabii otlar e, kurumaya başlıyor. O yüzden de az önce İsmail'in söylediği gibi e, Kapankaşı mevkindeki ikinci e, şeye çıkıyoruz, e, ağılımıza. O da e, işte Mayıs ayının sonuna doğru oluyor. Bir ay yaklaşık orada kalıyoruz. Bir aydan sonra da yani Haziran ayında da şeye e, yaylaya çıkıyoruz.
Yaylaya çıkıyor.
Artık orada kış sezonu bitene kadar yeniden eski, e, çıkış e, güzergahını takip ederek ağala inmiş oluyoruz.
Küçük sapmalar olabilir bunda ama işte
Tabii.
Tabii yani.
Tabii hava koşulları.
yağış durumuna göre, meranın durumuna göre küçük sapma.
Tabii tabii. Yaylada kış çok sert geçerse erken dönülüyor.
Evet.
Geçen sene Ekim'e kadar, Aralık'a kadar,
Aralığa kadar.
Aralığa kadar.
Aralık'a kadar kaldı. E, Aralık'ta döndü. Dışarıda da hava ağır şartlar yoksa mutlaka çıkarttırıyoruz. Çıkarttırdığımız zaman hem hayvan hayvan sağlığı açısından çok önem arz ediyor, hem de ekonomik verimlilik açısından bu da önemli yani.
Şöyle geleyim ben yavaş yavaş aranıza.
<laughs>
Dostlar muhteşem bir sohbet oldu. Yani bu bir başlangıç. Ben özellikle hikayeyi dinlemek istedim. Çünkü Bafra koyunu gerçekten ülkemiz adına, ülkemiz açısından çok çok önemli. Buradan ben de her ne kadar kendisini daha tanımak nasip olmadı, Halil Akçapınar hocamıza sevgi selamlarımızı iletiyoruz.
Evet.
İnşallah onunla bir araya da geleceğiz.
Çok isterim kendisinin gelmesini.
Ee, gerçekten öyle. Yani bugün Türkiye'de Sönmez yapıldı. Sönmez koyunu, fakat Sönmez maalesef devam ettiremedik. Sönmez hocamız Allah rahmet eylesin. Gani gani Mustafa Kaymakçı var. Ona da Allah uzun ömürler versin diyelim. Ama Bafra'da başarılı olmak zorundayız. Bu çiftlik çok çok önemli. E, damızlık soranlar oluyor bana. Özellikle Bafra'da e, gördüğünüz gibi fazla dişi vermiyorlar. Veremiyorlar çünkü daha doğa, çoğalma aşamasındalar. Ama bu Bafra ülkemizin geleceği açısından çok çok önemli. Ben bu dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu programdan sonra hem merada yayılımı izleyeceğiz, hem e, fiziksel fenotiplerine bakacağız, genetik yapısına bakacağız. E, özellikle bunları inceleyeceğiz. Ayrıca kuzuları da inceleyeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Bundan sonraki programda bu olacak. Ayrıca diğer programlarımda devam edecek ama bu tamamen Bafra üzerine. Yerli ırkın ne kadar değerli olduğunu burada bir kez daha, yani bu yerli ırklarımızın birleşmesinden, melezlemesinden nelerin doğduğunu inanın bana takip edin, görün ve hep beraber bu ırkları destekleyelim arkadaşlar. Evet, bir sonraki programda görüşmek üzere diyorum. Hepinize sevgiler, selamlar, hoşça kalın.
Çok teşekkür
Teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın.
ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.